Sağlığınıza, başarınıza Aykut Bey.
Yeni görevinizde, evet.
Hepinizin sağlığına çok teşekkürler.
Yeni görevinizde başarılar.
Sağ olun.
Aynı zamanda iyi yolculuklar.
Sevgili arkadaşlarım, iki yıl önce Sayın Başkonsolosumuz Aykut Sezgin Bey burada kırkıncı Yıl Komitesi tarafından ağırlanmıştı. Ve onu hiç unutmamışlar. Ee, kendilerini davet edeceğimiz zaman bunu söylediler. Biz çok mutlu olduk. Biz unutmuştuk. Şimdi de kendisini onurlandırmak ve de yolcu etmek için biz Pınarbaşı'nı seçtik. Ee, ben düşünceyi, görüşü e, payla, e, muhafaza ediyorum. Ve e, Sayın Başkonsolosumuz Aykut Bey'i buraya davet ediyorum.
Sizlerin buradaki görünürlüğünü arttırmak yanında aynı zamanda ileride çok daha başarılı bir takım etkinliklere imza atabileceğinin de göstergesi oldu.
Buyurun.
Ee, buna olan inancımızı pekiştirdi. Bu sayede e, cesaret de verdi hepimize. Ben tekrar sizlere içten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Burada bulunduğum sürece e, Başkonsolosluğumuza, Başkonsolosluğumuz çalışanlarına, şahsıma ve eşime gösterdiğiniz yakınlık için de özellikle teşekkür ediyorum. Sizlerin buradaki tüm to- Türk toplumunun desteği olmasaydı zaten herhangi bir şey yapmamız söz konusu olamazdı. Ee, o nedenle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah başka bir zaman, başka bir vesileyle tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyorum.
E, dünya çok küçük. Bir yerde yine tekrar karşılaşacağız. Belki Avustralya'ya büyükelçi olarak e, gelme e, durumu e, kısmet olur.
Hayırlısı.
Hayırlısı diyoruz.
Hayırlısı.
Bu vesileyle de kırkıncı Yıl Komitesi arkadaşlarımızın e, küçük bir armağanı var. Sizlere takdim etmek istiyorum. E, kabul ederseniz lütfen.
Estağfurullah.
E, burada komitemizin hazırlamış olduğu e, e, küçük e, bir plaketimiz var.
Estağfurullah. Aa, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güzel.
E, Aykut Bey.
Çok güzel, çok sıcak bir anı olarak hep muhafaza edeceğiz. Ee, bunu bana vermek inceliğini gösteren tüm komite üyelerine çok teşekkür ediyorum. Tekrardan sağ olun. Her gelişin bir dönüşü var dediğiniz gibi yani sonuçta <laughs> sonu geliyor. Ama çok güzel anılarla ayrılıyorum sayenizde.
Efendim, iyi yolculuklar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hülya Hanım'a selamlar, hürmetler. Size de başarılar diliyorum.
İleteceğim.
Daha nice başarılara erişmek.
Eksik olmayın, sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgi. Yeni görevinizde başarılar.
Çok teşekkürler.
Hülya Hanım'a çok sevgi ve selamlar.
İleteceğim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi yolculuklar.
Her şey için çok teşekkürler. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.